Ve bir kuralımız daha var. Eğer hapse girerseniz ve polisi dinlemezseniz polis size ceza kesebiliyor. Ne derse yapmak zorundasınız. Yani yere yat diyecek, yatacak. Polis.
Oyun gitti bebeğim, teslim ol. Hadi bakalım git buradan.
Aa!
Lanet olsun, gir hadi içeri.
Tamam giriyorum ya.
Kelepçe, kelepçe taksana, ters kelepçe istiyorum.
İki kere çift attığım için hapse giriyorum. Ya ağzına sıçayım ya.
<laughs>
Ya ben bu videoyu ben sahibiyim lan şerefsizler.
Ben sahibim.
Allah'ım ya ya ben bu videoları çekiyorum. Yanlış örnek mi oluyorum acaba? Beni sal gizlice.
Beni delirtme beni, delirtme. Delirtme beni.
O ağız ne lan? O ağzı yapacaksan tamam burada kalırım ben. Vales İzmir'e almış. O zaman İzmir'e geldiğimde Vales'ten muamele göreceğim. İzmir'e hoş geldin.
Oo!
<laughs>
Oo!
Enes. Onlar burada farklı bir oyun oynuyorlar.
Omuma sıktı polis. Çift atıp çıkabiliyor.
Monopoly değil o.
Ben çıkmak istiyorum. Kefaletimi ödediler. dört yüz lira amcam ödedi. Bir de kanalına abone olun demiş.
Yine gel gülüm. Hadi bakalım.
Aç beni kurtar.
Ha.
Beraat ettim. Ben hiç suçlu olmadığım için bilmiyorum o kelimeleri.
Çok dünyanın en masum insanı.
Çift at lan.
Oo!
Polis, polis saldır, polis saldır bana, saldır, polis.
Lanet olsun dostum, bunu yapmamalıydın, yürü bakalım.
Allahu Ekber.
Yanlış yere götürüyorsun.
Yanlış yere gidiyoruz abiler. Nereye gidiyoruz?
Bunu yapmamanı söyledik sana.
Benim canım sadece o acıtabilir. Bu değil. <laughs>
Yat yere.
Ya of ya. <laughs> Lan ne oluyor? Ne yapıyoruz? Lan.
Hadi tamam, şımarma, gir içeri, kodese gir.
Lan niye yaptım o zaman?
Canım öyle istedi, polisim ben.
Yeter ya, yeter ya. Aç şunu.
GoPro nerenin?
Abi dönmüyor, anahtar dönmüyor abi.
Vay arkadaş ya.
Polise yardım edebilir miyiz, anahtar? O kaçırdı onu, farkındayım. Getir onu buraya. yüz lira ver.
Ya ne?
Belan geldi bebeğim, sus.
Ama içeridesin onları izle. Oley! Ben de geldim kaçın. Köşeye geç, köşeye geç.
Sıra kimde, bende?
Kodekste seks.